İzleyicisiyim yani. Evet bakalım.
Merhaba!
Kız merhaba.
I'm Daniels, and I am learning
Gugu bu ablayı...
EKV'de izleyek biz de izleyek yani.
even more things about Turkey thanks to
Gugucan bu ablayı önerir misin?
Futbol üstünlük maçı bitmiş ha, haberin olsun.
Öneririm. Az çektirmedi.
Kedi.
<laughs>
Ne diyor ya bu? Aa, hayvan herif ya.
Ne anladın oğlum?
Ya oğlum siz ne dedi anlamadım ben.
Ne anladım diyor ya bir de.
Ya Batuhan ne diyor?
Duymadım.
Kanka az çektirmedi diyor ya kadına.
Pisliksin ya.
Abi.
Yani böyle şeyler yapmayalım.
Platonik miydin Google? Belki platoniktir ya, acı çekmiştir. Doğru mu?
Evet.
Ha. Hemen de kötü abi.
Yani sevdiğin kadın porno yıldızı Batuhan.
Ne?
Sevdiğim kadın porno yıldızı.
O pornocuyum.
Yani çektiriyor.
<laughs> Yeterli
<laughs>
Google ne diyorsun ya abi?
bence bu herkes. Yani irdelemeye gerek yok diyorum. Başlatalım efendim, hadi
Berkay
Bu arada ben
bakalım.
Akgün ikinci ayını kutlamış.
yogacılara bayılırım.
Hey Lülz üçüncü ayını kutlamış. Tüm pembik dizilere selamlar. Kilo da vermişsin bu arada demiş. Teşekkürler fotoğraf. Ane Honores 3. ayını kutlamış. Sevildiğini asla unutma abim demiş. Canımsın. Ada abi 100 bit göndermiş. Ben ilk videosundan bunu okumuştuk. Arthur Case hiçbir şey yapmamış. Bak bir kişiyle hostlamış. Trim Lule Prime'le gelmiş. Teşekkür ederim. Bakalım.
Boo, and I thought I'd have some fun. So I found some YouTube videos.
Aa, video açmış bize.
I have not seen them. They're all Turkish, and I'm really excited. I thought I would do a reaction video, watch them with you, and we can decide
Çağrı senin videonu izlese ya.
Harbi mi diyorsun?
which one's the funniest, which one's the funniest.
Kaptan aleykümselam. Hoş geldin.
So let's do it, all right?
Bir tanıyamadınız değil mi hanımefendiyi?
Evet. <laughs>
Ben de ilk çıkaramadım. Şu çataldan çıkarttım demiş. <laughs> Detaylardan çıkarttım ben de, anlatabiliyor muyum yani? Ben de yabancısıyım. <laughs> Sizi de anlıyorum o yüzden.
Bu arada ben yogacılara bayılırım.
It's a guy kicking his computer.
Allah Allah. <laughs>
Here we go.
Kanka bu videoyu mu izlemiş gerçekten?
Gerçekten.
Allah'ım.
Bak şimdi bak videoya bak Allah aşkına.
Bu şey değil mi lan, silahla evin içinde
Bu video ne ya?
Yok yok o değil o değil.
sıkan.
Ne yapıyor lan o?
Bak şimdi uçan tekme geliyor ama.
Oha!
Bu ne oğlum?
Ya bu videoyu Dani Daniels nereden bulmuş kanka yani? <laughs> Ben anlamıyorum.
Affedersin yarak gibi video. <laughs>
<laughs> Yapma yapma gülemiyorum ananı.
Ya Allah.
Aa,
<laughs>
yanam.
Tövbe estağfurullah ya.
Ya sen orası pisi.
Tamam, şaka bitti, şaka bitti, devam ediyoruz.
Lan. Of.
He flew out of nowhere.
Aynen öyle abi.
He just flew in. Oh my God. Why would you take your shoes off? Your feet. Oh boy. Is that because you couldn't upload my videos? This is called Famous TV Show?
Aa, Mehmet Ali Erbil.
Hayda.
Famous
<laughs>
Abi.
TV show? Is this like a Turkish TV show?
Abimiz.
Oh, look at him. He's so happy.
Bak bak programda da.
Sosis yedirdi değil mi?
Salam yedirdi mi?
Salam
Ya bu salam muhabbete bak ne kadar istekler ana bak arkadakine o da çok istiyor.
Who's that guy? What are
<laughs>
Oh, <laughs> it's so phallic. Ah!
Ne gibi görünüyor? <laughs> Lan var ya.
Oh, she's like, no, I can do better. <laughs>
Ne?
Hayır hayır, arkadaki için söylüyor.
What is going on? What, he's into it too? He's trying to chase it down. Oh,
Bak bak suratını vuruyor. <laughs> Ya bu da var ya. Türk televizyonlarına da böyle bir piçlik görülmedi ya.
just slapped him. Is that meat?
RTÜK AFK.
<laughs> Aynen.
Aynen aynen.
Oh, <laughs> this is amazing. I feel like this needs to be on the hub.
Bir arkadaşını görmüş gibi.
Oh, oh, she's into it. Don't lie, you like it. You want it. Oh!
Oğlum ne diyor, yalan söylüyorum sen de istiyorsun diyor.
Sen de istiyorsun.
Jammed it down that guy's throat. I love that he's holding it like right at crotch length. Like,
Mehmet Ali abimi tanısaydın tıkardı yani, öyle bir adamdı.
give me that. Oh my god.
O salamı.
You made him choke on it. What food is this? Oh, that guy's hungry. He's like, give me some of that. I'm gonna use my hands. I'm gonna... <laughs> Oh, he's going in. Oh my god.
Baba buraya gelenler de salam yemeye gelmiş ya.
Deep throat. Is he cleaning it off?
Biraz da koparıyordur.
What is... <gasps> Oh!
<laughs> Dişi kaldı.
Harbi mi?
<laughs>
Are those his dentures?
<laughs>
Oh my god.
<laughs>
Oh my.
Çok hoşuna gitti lan.
What is this like an audition for like a porn? Denture guy won.
Vay.
Denture guy for the win. He's just like, I don't know what's happening. He does not want to be there. Is he throwing out the dentures? What is he throwing?
Bu da entertainment'ın ötesiydi yani, anladım televizyonda.
She is like, no, I could do better. She's like, you guys did not.
Sen de Twitch'in Mehmet Ali Erbil'isin işte.
I really want to know what they were eating. Oh, is it salami?
Sen de hamsisin.
Tamam.
İşte bazen aldığınız mallara dikkat edin, içinden diş çıkabilir böyle.
That was next level. That was
Aziz Allah.
Ezan okunuyor pardon.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Kıl gel bari. <laughs> Bekleriz yani.
<laughs> Kıl mı?
Geliyorum ben.
Kıl derken Batuhan'ı demedim. <laughs> Kıl gel, video izliyoruz. <laughs> Ha, yayındaymış zaten, pardon. <laughs>
Sana çok pis duyar kastırdım da buradan gerek duymuyorum şu anda.
Batuhan'cığım özür diliyorum canımsın, özür diliyorum.
Devam et.
<laughs>
Lütfen dikkat edin aldığınız
What's with all the girls in the background? Why are there just like four women standing there in the background? She's unimpressed. She's like, no, I don't do it unless I get a check. Me. All right, that one was pretty good. The denture guy
Aa, yutkundu.
so far has stolen the show. This is called
Aa, Çağrı'nın orada da okunuyor.
Niye bizim burası şey değil mi? Ateist mi bu bölge ama? Niye okunmaz? Cami hemen arkamda cami var. <laughs>
Küfür etme. Ezan okunak.
Tövbe estağfurullah. Bir oturuşunuzu toparlayın.
Batuhan bacaklarını indir lan.
Tamam.
Tişörtün de güzelmiş ha.
Eyvallah.
Gene 4500 lira mı?
3000 lira.
7, 8, 9 bin lira.
3000.
10 bin lira.
9000 lira mı? 10.000 lira mı?
11. Açık arttırmayla aldım, açık arttırmayla.
10.000 mi? Tamam.
Hysterical Man Cries for Her Runaway Wife.
Oğlum ezandan sonra mı izlesek bu videoyu ya?
Hayır ya.
Kanka ezandan sonra
Bence de.
Evet, bence de.
izleyelim mi?
Bence de.
Dolaylı yoldan günaha giriyormuşum gibi hissediyorum.
Niye oğlum? Saçmalama ya, Allah Allah. Ne alakası var?
Nasıl ne alakası var oğlum? Aklıma garip garip şeyler geliyor.
Oğlum sen ne alakalı?
Aa!
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Kızlar benden uzak dursun da.
Ya kızlar gerçekten şu Karaman'dan hakikaten uzak durun ya. Harbiden bak. Çocuk istemiyor ya. Bu ilgiden mutsuz.
Aynen öyle.
Aa, aa. <laughs>
Çağrı Şükrü'yü kaçta alacaksın lan?
Ah ah.
Aa, aa.
Ah ah.
Ya tamam lan. <laughs>
<laughs>
Let's see.
Bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle.
Gülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, beni ayağa yapayım ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Gülay. Sensiz yapamıyorum.
It's very scary.
Gülay.
He needs a nap. <laughs>
Gel ne olur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu kadın niye Türk videolarını izliyor birincisi?
Hayır, bu videoyu niye izliyor yani?
Nasıl niye oğlum? Mal mısın? Tabii ki de izleyecek.
Ekmeği var oğlum.
Köpek gibi izliyor işte herkes.
Yani niye köpek gibi izlesin ya, Allah Allah.
Takip ediyle.
Kanka Türkiye'deki havuz ki hiçbir yerde yok.
Hayır hayır, şunu söylemek istiyorum.
Manyak ya.
Bu kadını sadece Türkler mi tanıyor oğlum sanki?
Hayır da o videodan sonra patlamış yani, anladın mı?
Ama Türkler hayran.
Hayır, özellikle bu bölgeye bir çalışma mı yapıyor yani?
Evet.
Evet.
Yatırım.
Hayır, yorumlarda da şey yok.
Nasıl yok?
Yabancı yok oğlum, hep Türk.
He.
Ha, bu bet sitesi reklamı için yapıyor demek ki bunu. Prim değil de bu reklam diyelim ona. Sponsorlukla TR sponsorluğu için herhalde, Türklerin ilgisini çekmek için.
Okay. Oh man.
Videolar acaba buna kim seçti bu videoları ya? Onunla o kişiyi de merak ediyorum. Oğlum kameranın arkasından trafiği görüyor musun bak trafiği?
O çok enteresan ya.
Aynen.
E sen nasıl gideceksin?
E5 mi orası?
Yok.
Yok tem kanka ora.
Yok Tem. D100.
Oğlum var ya vızır vızır oradan sürekli araba geçiyor. Keşke bu arka komple cam olsaymış.
Mascara's
Biz Nuri Bet'in reklamını yapacağız. Onun için biz de yok.
Mia Khalifa.
Batuhan MNT ile anlaştık.
Ne?
Batuhan Menete mi?
Batuhan MNT'de kamera karşısına geçip yemek yiyecek.
Aynen.
<laughs>
Geçen frikik vermiş.
Aynen. Türk yemeklerini deneyecek kardeşim ama dişi ağrıdığı için yapamıyor. Batuhan geçti mi lan dişin birazcık?
Yok.
Tamam. Google sen çok eğleniyorsun bak Batuhan'a saldırdığımda ben. <laughs>
Türk yemeklerini deneyecekmiş dişi.
Aklına fesat değil mi? Şey geldi.
Yok. Adam Türk zaten. Başka bir şey denesin Çağrı.
Bana fesat geldi. Senin amına koyayım o zaman.
Bir de geçen ne ya? Pişmemiş sucuk yenmez diyor, beni delirtti ya.
Yenmez.
Ya sus.
running. Dude, the other guy is just sitting there like, I would run away too.
Tamam.
That is frightening.
Ablacım kaçarım diyor, kaçmadın.
Pardon.
Is this him sad? Oh, there's other people in the room. The other people, there's people sitting right next to him. I'm sure they're like, what the?
Seni çok seviyorum bir tanem, sensiz yapamam ben. Dön geri geliyor. Ne istiyorsan yapacağım, tamam söz. Söz, ne istiyorsan. Git anana babana teslim ol, eşyamı falan götüreyim oraya yatırayım merak etme.
This is called Funny Turkish.
Fake gülüyor lan bu.
Öyle zaten. Çok fake.
Aa, bunlar niye? Bu ne ya ki?
Is there popcorn all over the floor? Oh! Oh my god! Oh my god!
Bu da viral video değil mi?
Evet, viral.
Bu da viral videoydu, evet.
You fucked up. Oh, he just spit on it. Wait, he spit on it. Is it because his cable went out? I have to watch this one more time. <gasps> He just stepped on it. Oh.
Tepkilere bak ya.
Oh my god, he's smashing his
Senin de ananı sikerim diyor.
Is it because
Usta ağza bak yazmışsın da bakamıyorum ya. Lütfen.
the cable went out or because they lost?
Sen yaramazlık peşindesin belli de yok. Şu videomuzu izleyelim.
Jeez, God. I have to watch this one more time because I want to know if it's because of the cable.
Oğlum bir daha izliyor.
Of.
Bak.
Laybo.
Bu çok iyi.
Is that ice?
<laughs>
Oh, no. This has got. Oh, no.
Götü kırılıyor ya burada.
Laybo.
Why is he so close to the edge?
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Oh my god! Oh my god, his head.
Laybo.
Vay bu.
Bir şey oldu mu?
Ya.
O da diyor ya yok diyor ya. Buradaki soğukkanlı ilk yardıma hayranım. Bir şey oldu mu?
Yok.
Çarpıyordum bak.
The guy didn't even yell for his friend. Go help him. Are they laughing? He probably has a head injury. I don't even know what that was.
Abla sizin videolarda da kimse yardıma gelmiyordu sana. Bu ablamın vloglarını ben takip ediyordum. Ona da kimse yardıma gitmiyordu.
O da doğru.
O da doğru.
This is called flying bag, I think. Flying bag. Flying bag.
All right. News. Whenever it's a news clip. Oh!
Yeni şekilde öğrendik. Bunun da dezenfekte edilerek hani
A bag just hit him in the face. Wait, I have to watch that one more time.
Ya sen de bir daha izleyeceğim, bir daha izleyeceğim diye de video 10 dakika yapmışsın ablacım ya. Allah Allah. Bir daha izleyeceğim, bir daha izleyeceğim. Verdin işte tepkini.
This video is. Ooh, is he wearing a bag on his face?
Oğlum bu videolar hepsi eski video ya.
What is
Çok eski.
Evet. Çok kötü videolar ki zaten.
Why is he? There's bunk beds. There's a lot happening. I'm concerned about this bag.
Bunun nesini anlasın bu kadar?
If a guy can breathe.
Anlamıyor da hiçbir şey olmuyor. Sadece izliyor ya işte.
Suratım yanmıyor. Suratım yanmıyor.
The music in the background is actually kind of soothing.
Şu videoyu en son ne zaman izledim acaba ya?
On his face.
8 sene olmuştur Batuhan.
Allah almıştır kanka.
What is he
Ne oluyor lan?
Is that cooking oil? No. Hand sanitizer? No! <gasps> Your hand! Why? No, don't do that to your hands. He's gonna spray the bag.
Ya yabancılardaki dilde sanki şöyle, İngilizlerde falan özellikle böyle sanki dil daha bir cilveli ya. Bak şuradaki konuştuğu bak.
Dil mi?
Dans ediyor değil mi? Dil dans ediyor.
Dil dans ediyor ayrıca hakikaten. Bak şöyle.
No, don't do that to your hands.
No. Bak bak iyi dinle. Ya oğlum tamam hemen agresiflemeyin ya.
Ne oğlum?
Ya tespitte bulunuyor oğlum.
Dili dans ediyor işte.
Neyi dans ediyor? Ben sen kötü niyetlisin şu anda. Ben gayet açıklayıcıyım şu anda.
Evet, kavun. Ne kadar terbiyesizsin ya.
Bak dinle. Bak bir dakika bak.
Bakalım.
No, don't do that to your hands.
No, don't you down your hand.
Ya 3 saniye önce söylediğin şeyi taklit de edemiyorsun ya bunu.
Evet unuttum. <laughs> O kadar İngilizcem yok ki unuttum amına koyayım. Neydi? No. Bir dakika.
Your hand! Why?
Bir dakika neydi?
No, don't do that to your hands.
Don't you that you have.
Don't you, don't you,
Don't you that you have.
Kanka, don't do that to your hand diyor.
Don't you, ne?
Don't you that
Do that to your hand.
Don't your
Ya amına koyayım baştan kursana. Don't'tan başlasana sen mi? Don't.
Don't do that to your hand.
Don't do that.
Don't you hand.
Oh no. Don't.
Don't, don't, don't.
Don't.
Do. Don't you. Don't.
Don't, don't, don't.
Do you.
Don't, don't, don't.
Don't do you.
Ya neyse işte siz anladınız, anladın mı? Daha böyle dili üzerinde oynayan.
Anladık anladık.
Oh no. Don't you don't have my hand. Bizde mesela daha oğlum elin yanar.
I fuck you.
Anladın mı? Bizdeki fark o, anladın mı? Anladın mı diyor sürekli bir de.
Amına kodum salağı falan deriz yani biz yüksek ihtimal böyle durumlarda.
Oh no, don't do that your hand.
Don't, don't, don't.
Aga ağza bakmıyor. Aga ağza bakmıyoruz. Biz konuşmaya bakıyoruz ya şu anda. Sen niye kilitlendin ya ağza?
He's gonna spray the deck. No, you're. <laughs>
Oy.
Bir şey söyleyeceğim.
If you're coughing.
Evet.
Bir tane daha Mami'nin bir yaptığı bir şey vardı.